Hı, sıcacık çorbayı da yaptım. Şimdi kardeşlerime vereceğim. Oh babam da işten gelir. Canım babam ya. Bizim için akşama kadar kömür madeninde çalışıyor. Ne kadar da yoruluyor orada. Her gün öksürüyor. Hastalanacak diye ödüm patlıyor. Canım babam benim. Ay kardeşlerim. Kardeşlerim.
Efendik abla.
Hı?
Derslerinizi çalışıyor musunuz bakayım?
Efendim abla. Evet abla, 1 kere 1 1, 2 kere 2 2, 3 kere 3 3.
Abla.
Aferin benim kardeşime. <laughs> Ay Allah'ım ne şakacı çocuk ya.
Abla.
Efendim.
Ben şu anda 7.
Heh.
sınıfların konularını bitirdim. 8. sınıfların matematik konularını çalışıyorum.
Ay benim tatlı kardeşim 5. sınıftasın ama 7. sınıfı bitiriyorsun benim akıllı kardeşim. Şimdi ben size çorba yaptım. Gelin şurada sıcacık çorbanızı için babam gelene kadar, tamam mı? Babam geç gelecek galiba yine.
Abla ne çorbası yaptın?
Ay domates çorbası yaptım. Kardeşim otur otur, yanacaksın.
Çok severim.
Otur. Orçun otur kardeşim. Ondan sonra bakın güzel domates çorbası. Yanına da şimdi babam gelecek, ona makarna da yapacağım. Makarnayı çok seviyor ya. Aferin benim.
Al abi çorban.
Hadi yiyeyim bakalım. Babam da birazdan gelir zaten. Saat kaç oldu ya? 8'e geliyor. Gelmek üzere. Ne oldu kardeşim? Niye ağlıyorsun?
Abla, abla ya tadına bakayım dedim, ağzım yandı.
Heh. Üfleyerek ye kardeşim. Heh, babam geldi. Heh, buyur
Ya,
Hı hı.
babacığım, hoş geldin. Gel bakayım. Babacığım geç. Geç babacığım.
hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz
Hadi baba
Babacığım.
çocuklar?
senin ten rengine ne oldu? Kömür olmuşsun. Kömür madeninde çalışa çalışa.
<chuckles>
Babam madende bana altın buldun mu altın?
<laughs>
<chuckles> Ne altını lan? <chuckles> Ne
<laughs>
Ay babacığım gene öksürüyor ya.
yaptınız bakalım?
Baba baba ben artık 8.
<coughs>
sınıfların problemlerini de biliyorum.
A, sen ya bir dakika.
Evet babacığım, bol bol ders çalıştılar.
Sen kaça gidiyorsun ki 8. sınıfı biliyorsun ya? Ne ara büyüdün bu kadar?
5'e gidiyorum babacığım, 5'e gidiyorum.
E, tamam.
5'e gidiyor babacığım. <laughs> Ay.
<chuckles> Aferin size, aferin size.
Ay babacığım, ay dur sırtına vurayım babacığım, dur.
<coughs> Oy.
Heh, şöyle. Ay baba gene böyle her yerin kömür içinde kalmış. Sen istersen git üstünü başını değiştir. Biraz duşunu al.
Evet, evet.
Tamam mı? Ben de kardeşlerimin ödevlerini bitirttireyim.
Evet, evet.
Olur mu?
Tamam Tuğbacığım. Ben hemen gideyim bir duş alayım geleyim.
Baba duştan sonra altın mı ver ha?
Efendim Efe?
<laughs> Ay Allah'ım, bir gün
<chuckles> Ya
<laughs>
inşallah altın bulursun baba.
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben orayı kazarken ne buldum biliyor musun Efe?
Ne buldun baba?
Bak bunu buldum.
Ne buldun?
Al, al sana bunu buldum.
Ana!
Ya bana ne buldun baba?
Yaşasın.
Bana da buldun mu bir şeyler?
Bak bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan bakayım, bakayım bir saniye. Bak sana da bunu buldum Ece.
He.
Hoppa! Al.
Ana!
Baba çok güzel.
Çok şanslısınız çocuklar.
<chuckles>
Çok güzel. Hadi oturun bakayım şimdi babam üstünü giyinene kadar derslerinizi bitirin.
Tamam.
Tekrar ettireyim ben size.
<coughs> Ben gideyim.
Ay babacığım helal babam helal. Hadi geç babacığım sen.
Ben gideyim bir duş alayım Tuğbacığım. Sen burada bekle, çocuklara bak, tamam mı? Hadi.
Tamam tamam, ben kardeşlerime bakarım baba. Kardeşlerim yediniz mi yemeğinizi?
Anne ben doydum.
Ay abla abla.
Ay abla.
Ay canım kardeşim.
Abla ben doydum.
Annemi o kadar özlemiş ki. Heh, gel kardeşim şimdi.
Benim yemeğimi babama koyabilirsin.
Ya ben bütün çorbamı gergedanımın ağzına koydum, ıpıslak oldu.
Tamam otur. <laughs> Yapma yapma kardeşim, babamın hediyesi, ona güzel davran, gel.
<laughs>
Şimdi Ececiğim tekrar et bakalım şimdi o derslerini.
Tamam tamam.
Yarın ne anlatacaksın öğretmenine?
Hı hı.
Söyle bakalım.
Öğretmenime 5. konuları değil 6. konuları anlatacağım. Sonra ondan sonraki teneffüs 7. konuları, sonra 8. konuları anlatacağım.
Aferin. Hepsini iyice ezberledin değil mi kardeşim benim?
Ya
Evet ya abla, bir şey diyeceğim.
Hı.
Biz normalde 5.
Efendim kardeşim. Hı.
sınıfız ama 6. konuları işlemiyoruz. Fakat ben bildiğim için öğretmen bazen yorgun oluyor. Arkadaşlarıma ben anlatıyorum. Ama bazıları ben fakirim diye benimle dalga geçiyorlar abla.
Ya sen ne kadar iyi bir çocuksun ya. Oy kız, oy benim küçük küçük kardeşim. Hiç önemli değil fakir olmak tamam ama önemli olan çalışkan olmak.
ya
Efendim Orçun, ne oldu kardeşim?
ya bir de ben okuldayken sınav oldum. Hepsini doğru yaptım. Tavana baktım diye bir puan kırdı öğretmen, 99 aldım.
<laughs> Ay Allah'ım, yerim ben sizi ya.
<chuckles>
Ay babam nerede kaldı? Babiçko!
Efendim
Babişka.
Gelebilir miyim? O, girmesene Orçun, çok ayıp. Heh, babam
lan
<chuckles>
üstünde işiyor.
bu Allah'tan var ya üstümü giyinmiştim ha Orçun.
Ay. Lap diye girilir mi Orçun?
<chuckles>
Kapıyı çalacaksın. Çok ayıp. Heh.
Özür dilerim, özür dilerim.
Babiçko.
Tuğbacığım ben ağzıma maske taktım.
Ha, efendim babacığım.
Sürekli öksürüyorum ya etrafı şey yapmamak için haberin olsun.
Evet.
Ben gideyim de biraz şurada biraz masa televizyonun karşısında biraz dinleneyim tamam mı?
Ay. Tamam tamam babacığım, sen dinlen. Heh.
Ben de diyorum korona gene mi geldi?
<laughs> Ay ay Allah'ım ya.
Baba, baba
Evet.
<chuckles>
bak bu benim yemeğim, bak ben bitiremedim, sen ye.
Heh, babacığım sıcak çorba var şeyin üstünde.
Oo.
Sen önce yemeğini ye istersen ben kardeşlerimi uyuturken, olur mu?
Tamam tamam ben biraz televizyonun karşısında geçeyim ondan sonra da yemek yeriz.
Tamam. Tamam.
Sen bunları uyut ondan sonra biz orada otururken yeriz tamam mı?
Tamam babacığım, ben beraber yeriz gelirim. Orçun! Orçun!
Geldim.
Ya bisikleti bırakır mısın Orçun? Evin içinde bisiklet sürülmez.
<chuckles>
Heh, babam
Ya
Tamam bıraktım.
televizyonu seyrediyor. Şşt!
abla bir şey söylesene Orçun'a.
Babam dinlensin biraz. Tamam, sessiz olun kardeşlerim.
Sürekli karşı komşudaki o bisikleti alıyor. Onlar da zor durumda. Onların bisikletlerini çalıyor.
Tamam, çok ayıp. Orçun hadi gelin bakalım, yatıracağım sizi.
Hı.
Bırakın artık kitaplarınızı. Ben şöyle oturayım yanınıza.
Ha,
Heh, tamam mı? Geçin bakalım yatağa. Geçin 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 geçin.
Geçtik, geçtik, geçtik.
Tamam.
Evet.
Sen de geç. Yatın. İkiniz de yatın hadi. Heh.
yatayım.
Hop
Hı.
Tamam.
yatayım hop. Heh.
Heh, heh, tamam. Küçük olduğunuz için. Heh, tamam. Çok güzel benim kardeşlerim. Aferin bak. Heh, yatmıştın Ece.
Hı.
Ay babam nasıl öksürüyor, bir su vereyim.
Hı
Şimdi kardeşlerim size bir şey diyeceğim.
hı.
Burada sessiz sessiz uyuyun. Babamızı üzmeyelim, tamam mı? Hasta babamız çünkü.
Hı hı.
Hı hı.
Biraz dinlensin.
Tamam tamam.
Yarın okulunuz var zaten.
Tamam.
Çıt çıkmayacak, tamam mı kardeşlerim?
Tamam.
Tamam tamam.
Ağız kapandı.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Işığı da kapattım.
İyi geceler.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz bebişlerim. Uyu benim canım kardeşlerim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Babacığım iyi misin? Bir su getireyim mi sana?
Evet ya aslında bir bardak su içebilirim. Aslında yemeğimizi yiyelim. Gel hadi Tuğbacığım.
Tamam. Geçelim babacığım. Sen yokken kardeşlerim çok uslu durdular baba. Derslerini çalıştılar.
Hı hı.
Hiç yaramazlık yapmadılar. Beni de hiç üzmediler babacığım.
Oo çok güzel. Çok akıllı benim çocuklarım ama değil mi?
Baba şu sıcacık çorbadan da içsene. Bak çok güzel, senin için yaptım domates çorbası.
Wow. En sevdiğim. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş kızıma benim.
Afiyet olsun babacığım. Ya baba sen doktora ne zaman gideceksin? Hani her gün öksürüyorsun ya. Ay ben çok korkuyorum.
Kızım ya şimdi durumlarımız da çok iyi değil biliyor musun? Bence daha sonra gideriz ya. Şimdi iyiyim zaten.
Babacığım önemli değil ki. Bir şeylerden kısarız, az yeriz. Ama sen yine de doktora git, olur mu? Hiç iyi görmüyorum seni.
Tamam tamam merak etme.
Yarın işe gidip geldikten sonra oraya giderim, tamam mı?
Tamam babacığım, ben şu ellerimi bir yıkayayım. Şu domates çorbası her yerime bulaştı, geliyorum. Sen otur burada, tamam mı?
Tamam tamam.
Bakayım kardeşlerim de uyumuşlar mı?
Oturayım.
Bakayım. Aferin, çok güzel uyumuşlar. Ah, şurada ellerimi yıkayayım. Oh, ellerim temizlensin bir güzelce ne. Heh. Heh. İçeri geçeyim. Ah babacığım ne oldu?
O Tuğba, Tuğba başım dönüyor.
Baba başın mı dönüyor? Baba, baba dur tutayım seni. Baba. Ay tutamıyorum babacığım. Allah.
Düşüyor. Ah, ah.
Aa, baba ne oldu sana? Babacığım iyi misin? Baba, baba uyan. Baba. Ay babama böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim zaten. Hemen ambulans aramalıyım.
Oh,
Baba iyi misin? Bıdıdıt bıdıdıt.
oh.
Alo, ambulans mı?
Alo, evet ambulans buyurun.
Ya benim babam yere düştü. Çok öksürüyordu. Öksürdü öksürdü yere düştü. Lütfen bir ambulans getirir misiniz? Fakir mahallesindeyiz.
Tamam.
Fakir mahallesi.
Tamam, geliyoruz.
Tamam. Ay babacığım kendine gel babacığım, iyi misin? Kendine gel baba.
Hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim.
Baba ambulans geliyor. Bak sesi geldi. Hemen geldiler. Buyurun burası. Ah beni aldınız. Hah.
Oh, ay.
Babacığım. Hah. Ay dikkat et babacığım. Bin bin bin. Sedyeye binmen lazım. Baba nereye gidiyor baba?
Ya, <chuckles>
<laughs>
Buyurun. Ha, gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Kardeşlerim kardeşlerim siz uyuyun. Aman onlar uyuyor zaten ya. Heh, şöyle geçeyim hemen. Babacığım bin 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 bin. Yeni ambulansa bile binemiyoruz ya.
bu nasıl bir...
Heh.
<chuckles>
Allah nasıl bindim ben?
Buyurun.
Düşürdünüz beni. <laughs> Bindim bindim.
Küçük hanım siz de binin. Acil gitmemiz lazım.
Doktor abla babam çok öksürdü. Ağzından kanlar geldi.
Öleceğim herhalde. Ay.
Baba ölme lütfen baba.
Hastaneye gidiyoruz.
Aha, geldik. Babacığım
Oh,
Çabuk küçük kız iyi sen.
yanındayım ben.
oh, yürüyemiyorum.
İndim indim baba.
Ah,
Yanındayım baba, hiç merak etme. Ay babam benim canım babam.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Anam.
Acil, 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 acil. Acil X-ray odasına almamız lazım. İlk önce bakacağız kendisine.
oh,
Çabuk, çabuk.
Ay hemen hemen. Onun göğsünün röntgenini çekin doktor abla.
oh,
Göğsü çok acıyordu çünkü. Anam. Ay.
Geçin buraya. Geçin. Ah, hemen şöyle bakayım.
oh.
Küçük hanım bakarken size sorular soracağım.
Tamam.
Babanız neden böyle?
Benim babam kömür madeninde çalışıyor. Galiba ciğerlerini üşüttü. Orada çok çok kömürler girdi galiba dişlerine. Aman dişlerine diyorum, göğüslerine. Çok öksürüyor.
Bunun durumu acil. Hemen beyefendiyi almamız lazım X-ray odasına. Ay küçük hanım siz inin.
Heh, tamam. Tamam ben kenara çekildim.
Ya ben gidiyorum, yürüyerek giderdim aslında ya. Bu ne böyle?
Babacım yat yat.
<chuckles>
Çok kötü durumdasın babacım. Ana şimdi göğsünü röntgeni çekecekler baba. Ah.
A! Bu ne ya?
Tamam babacım. Heh.
A!
Allah baba.
Aa!
Tamam düzgün doldu. Ay doktor abla babam iyi mi? İyi mi babam?
Bakacağım şimdi küçük hanım.
Hı.
Heh.
Çıktı babacım, canım babacım. Heh.
Siz orada kalın. Neden kalkıyorsunuz ayağa?
Babacım.
Ya niye bağırıyorsun ya?
Allah.
Aa, zaten öksürüp.
Bir daha mı? Kaç kere röntgen çekeceğiz? Ha?
Oo, çok kötü şeyler var. Çok kötü şeyler. Ameliyat almamız lazım.
<gasps>
Eğer ameliyat başarılı geçemezse babanız hayatınızı kaybedecek.
Ne? Ameliyat mı? Hayatını mı kaybedecek? Ana tam da göğsünü gösteriyor. Bak göğsünde hastalıklar varmış. Aa, babacığım.
Evet.
Ameliyata girecek misin?
Oy başım düştü. Oy.
Ameliyat mı?
Babanızın çok kötü durumu var.
Ya bir şey
<laughs>
Ameliyathane, ameliyathane.
söyleyeceğim. Tuğba, Tuğba ne ameliyatı?
Efendim baba.
Bunun masrafını kim ödeyecek? Biz bunu ödeyemeyiz Tuğbacığım. Gel boş ver.
Ya ne yapacağız arkadaşlar? Eğer babamın masraflarını ödeyemezsek mahvoluruz.
Oh.
Lütfen bize yardım edin. Eğer kanalımıza abone olup bize like atarsanız babam kurtulabilecek. Of babacığım. Ameliyat ne zaman bitecek acaba? Ay, korkudan öleceğim şimdi.
Heh.
Büyük kardeşim.
Küçük hanım, küçük hanım, küçük hanım.
Heh. Efendim.
Babanızın durumu çok kötü. Babanızın ciğerlerine bol bol kömür girmiş. Bunu çıkartamayız. Ve bunun yani masrafı yok. Çünkü babanız hayatını kaybetmesi için son 12 saati.
Ne? <laughs> Olamaz.
24 bile değil. Bir günü bile yok. Yarım günü var.
Olamaz. Babam o kadar kötü durumda mı? Babacığım gelebilir miyim? Baba.
Buyurun girin.
Babacığım.
Efendim, efendim kızım ne oldu?
<laughs> Baba doktor sana dedi ki çok hastaymışsın. Çok az ömrün kalmış. Bugün bile yaşayamazmışsın.
Evet, ne yapayım kızım ya?
Babacığım çok üzüldüm ben.
Kader.
Evet.
Ah be beyefendi, ah be beyefendi.
O, ben gidiyorum.
Tüh tüh babacığım. Baba ne yapar? Doktor abla biz gidebilir miyiz? Babam son saatlerini evde geçirebilir mi? Böyle hastanede kalmasın. Kardeşlerim var benim evde.
Tamam. Yani biz bunu size söylemeseydik, yani babanız normalde 4 saat önce ölecekti. Ameliyatı aldım, 12 saate çıkardım. Bunun da masrafı var tabii ki.
Teşekkürler. <laughs> Ama bizim paramız yok ki ödemek için.
Allah razı olsun.
Lütfen.
Bakın sırf fakirsiniz diye azıcık düşürüyorum. 150 dolardan 10 TL'ye. Hadi o bari onu verin yani.
Al, al.
Heh, tamam.
Son telefonum var, onu vereyim de.
Ay, babamın telefonu da gitti.
Heh, tamam hadi.
Gidelim babacığım evimize.
Ay, aa, ah,
Beyefendi, beyefendi.
Allah baba baba dikkat et.
Bakın, bakın beyefendi, size şunları söylüyorum.
<laughs>
Bu son 12 saatinizde kömürcülük, şey gibi işlerle çalışmayın.
heh.
Yerinize oturacaksınız. Bol bol yemek yemeye çalışacaksınız. Yani bir şeyler yapın yani.
Aa, ben bakarım babama.
Çalışmayın yeter.
Ay başım dönüyor gene.
Tamam son 12 saat. Baba baba tekerlekli sandalye yok mu burada, tekerlekli sandalye?
Ay, ay başım dönüyor.
Burada bir yerde yok mu?
Evet evet, şurada var.
Ay
Baba gel tekerlekli sandalye
Şurada.
başım dönüyor.
getiriyoruz.
Ay, düşüyorum.
Doktor abla tekerlekli sandalye
<chuckles>
Buyurun şunu alın.
getir.
Ha, bindireyim hemen.
Ah. Ah.
Ah, tamam.
Tekerlekli sandalyeye binsene baba doktorun getirdiği.
Heh.
Ha, bindim baba. Ha, biz bununla.
Tamam, bundan asla inmiyorsunuz. Çok dikkatli oluyorsunuz. Bu arada yani küçük hanım, durumunuzun çok kötü olduğunu biliyorum.
Tamam. Heh. Efendim.
Bu telefon bana ihtiyaç değil yani. Al bunu sen.
Ha.
Kardeşlerin falan varsa onlara verirsin. Heh.
Hadi
Hadi canım,
Tamam teşekkür ederim.
kızım gel kızım
Ay
babanın yanına git.
gel.
babam telefonu geri verdi. Teşekkürler. Geliyorum babacığım.
Heh.
Ay tamam.
Gel kızım hadi gidelim gel.
Baba.
Kendinize çok iyi bakmaya çalışın lütfen.
Babacığım şurada bir duralım da kardeşlerimi arayayım. Şimdi merak ederler. Oh şu erkek kardeşimi arayayım da Orçun'u. Bıdıdıt bıdıdıt. Ay niye açmıyor bu kardeşim ya? Bıdıdıt bıdıdıt. Orçun niye açmıyorsun?
Ya şu telefonu bana ver. Alo abla, merhaba.
Hah, kardeşim ne yapıyorsunuz? Uyuyor musunuz Hala.
Ay abla ya, bu Orçun biliyorsun ki çok fazla foşuluyor. Yani oşuya oşuya beni odadan çıkartmayı <laughs> başardı.
Ya ne alakası var ya?
Ya ay Allah'ım yarabbim, her dakika kavga ediyor bunlar ya.
<laughs>
Biz babamla dışarı çıkmıştık, geliyoruz kardeşlerim. Bizi merak etmeyin diye aradım, tamam mı?
Tamam. Ya abla gene oşuydu.
Ne?
Ay Allah'ım yarabbim ya, gene kavga et.
Bay bay sana ya.
Kapatıyorum kapatıyorum kapatıyorum.
Ya bilsene.
Ah.
Hadi bay bay.
Ay.
Şimdi geliyorum oraya. Şimdi geliyorum Ece gelin. Pat pat
Kapattım telefonu,
Hadi gel.
çut çut pat.
hadi. Ben kapattım lan.
Hadi gel.
Parçalayacağım seni.
<laughs> Ay Allah'ım.
Kızım telefonu kapat. Çok yazacak.
Hala <laughs> valla kapattım baba, kapattım, hala konuşuyorlar.
Kapat telefonu.
Heh, dikkatli çek. Babacım yavaş git. O şey değil yani sonuçta. <laughs> Hala Allah'ım hızlı gidiyor.
Ha, nasıl gidiyor ya bu böyle?
İyi, motor takmamışlar sanki, ona motor takmışlar, doğru. Heh, gel babacım, gel gel gel.
Evet, evet kızım ya.
Aha kardeşim burada kardeşim.
Oo.
Abla dur. İçeri girme. O şiir kokuyor.
<laughs> Babam zaten hasta, osur kokusundan ölür sonra.
Ha. Bakayım. Bu ne lan?
Öf!
Abo!
Öf, nasıl kokutmuş içeriği.
Ben bahçenin arkasına kaçtım.
Abo!
Ben bahçenin arkasına kaçtım.
Tuba!
Bahçenin.
Tuba!
<laughs> Ama baba baba şuraya otur, baba şuraya otur.
Başım dönüyor. Bu ne lan böyle?
Gel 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 babacım gel.
Merhaba.
Oo, oh be.
Merhaba.
Heh, otur babacım oraya otur. Orçun sen ne yaptın böyle?
Oh be.
Her yeri osuruk kokutmuşsun ya.
Ya hayır.
Ne? <laughs> Ay Allah'ım yarabbim, bağırmadan konuş.
Ece yaptı Ece.
Ha, Ece mi yaptı?
Hayır.
He.
Ben yapmadım.
Bak birbirlerinin üstüne atıyorlar suçu baba.
Baba o aşıydı.
Aa,
Beni odadan çıkartmayı başardı. Evden de çıkarttı valla. Hemen 9.
Ha, küstüm.
konulara geçeyim.
aa.
Abla lise 1'e geçiyorum şimdi.
Şşt. Tamam sessiz ol kardeşim. Hadi babam biraz rahat bırakın. Kenara çekilin bakayım, şurada çalışın. Masaya gidin.
Kızım, Tuba, şu küçük kardeşlerini bir yatağına yatır bakalım tekrardan.
Ay baba. Efendim babacığım.
Hadi gel biraz seninle bir şey konuşmamız lazım.
Tamam. Hadi çocuklar siz yatağınıza geçin. Babam yatağa geçin dedi.
Peki.
Aferin. Efendim babacığım, dinliyorum babacığım.
Şimdi kızım biliyorsun doktor söyledi benim 12 saatim var ama ben sanki daha erken ölecekmişim gibi hissediyorum.
Ay babacığım çok mu kötüsün? Ağlayacağım babacığım, çok üzülüyorum.
Bu dünyadan gitmeden önce sizi mutlu etmek, sizi mutlu etmek ve sizlere bir şey bırakmak istiyorum.
<laughs> Aha, kardeşim de duydu.
O yüzden hadi gel bir şeyler yapalım.
Ne yapalım babacığım? Sen ne dersen ben onu yaparım.
Bir şey.
Ben sen ne dersen yaparım. Varım babacığım. Ne yapalım?
O zaman gidelim öncelikle bir soygun mu yapsak ne yapsak ya?
Ne?
Aa bu ne?
Ne oldu kardeşim?
Babam ölecek mi?
Ay.
Yok yok mu? Yok yok öyle bir şey yok kızım hadi.
Babacığım, babam ölecekmiş.
Ay ağlamayın kardeşlerim, ağlamayın. Ağlamayın. <laughs> Baba, babacığım.
Ağlamayın ağlamayın. Hadi hadi ağlamayın ağlamayın.
<laughs>
Hadi gelin hep beraber dışarı çıkalım gidelim hadi soygunlar yapalım.
Babam ölürse ben
Paralar toplayalım.
Ana, emin misin baba?
de ölürüm.
Ya seni hapse atarlarsa?
Şu 3 günlük dünyada ölmeden önce
3 gün bile değil baba. Yarım gün kaldı.
evet önemli değil. O yüzden hadi hızlı hızlı yapalım. Ağızlarınıza maske takın ki tanınmayasınız tamam mı? Bak benim gibi olun. Hadi gidelim hemen.
Mask.
<laughs> Hadi gelin bakalım.
Tamam siz maskeleri takın. Hadi bakalım. Babacığım. Nereye soyacağız baba? Ev mi soyacağız? Allah'ım çok heyecanlıyım.
Senin bir fikrin varsa onu yapalım Tuğbacığım.
Aha. Efe'nin maskesine bakın. Ana Ece'ye bak, süper olmuş ya.
<laughs>
Benim arkadaşım nasıl zengin olmuş biliyor musun?
Nasıl?
O böyle fakirmiş, tamam mı? Sonra ailesinden gizli kasayı soymuş, sonra da kaçmış, böyle zengin olmuş, hala tanınmıyor.
O zaman biz de bankayı soyalım.
Biz de gidelim kasayı soyalım.
Bankanın kasasını, ne diyorsunuz?
Banka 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 banka.
Evet.
Evet.
Hadi gelin o zaman.
Banka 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 banka. Evet hadi gidelim.
Hadi gelin o zaman.
Aha.
Gelin o zaman. Bir dakika, bir araba alalım önce, bir saniye.
Koşun babacığım koşun. Baba araba alacak para mı var bizde? Bankayı soyunca alırız parayı.
Ambulans.
Ambulansı mı çalsak?
Şu ambulansı çalalım, gelin.
Tamam. Hadi bakalım, ben arkasına biniyorum.
Ben sürerim, gelin çabuk. Efe nereye gitti?
Ben bindim. Efe koş.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Orçun koş. Geç kalıyor baba Orçun.
Abo.
Orçun'a bir şey de.
Ambulansın kapısını kilitlemişler.
Neredesiniz?
Ambulans gitmiyor.
Ana.
Gitti o. Ben sürmeyi deneyeyim mi?
Sen sür. Kardeşim sürsün baba. Heh.
Hadi.
O küçücük boyla nasıl sürecekse.
<laughs>
Heh.
Ay Allah'ım düştüm.
Heh.
Ben süremiyorum. Sen nasıl süreceksin bücür?
Aha sürdü bak.
Allah!
Allah.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Banka.
Bak
Arkadaşımdan öğrenmiştim.
Bankaya.
bankanın arkasına git. Bankanın arkasına git.
Baba bu 5.
Oradan.
sınıfa giderken 9.
Allah!
sınıfa okuyor zaten. Becerir bu. Ay becerir dedim ama havuza düştük.
Evet.
Aha.
Durun durun.
Dur.
Bankanın önü değil. Bankanın önü değil. Bankanın önü değil. Başka bir yere götür bizi çabuk.
Aha. Baba kapısını ne güzel parçalamıştık ya. Allah!
Lan nereye götürüyorsun bunu?
Bunun süreceği araba bu kadar olur zaten.
Allah'ım.
Aha.
Evet. Tamam gelin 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 gelin.
Tamam.
Çabuk. Çabuk çocuklar gelin.
Hı. Nereye gidiyoruz baba?
Hemen.
Boğuluyorum.
Şu tarafa gelin.
Aha, babam saklanıyor.
Şu tarafa gelin.
Ha. Şuradan saklanalım.
Şuraya gelin çabuk. Şuradan çık.
Baba biz görünmesek de bankayı sen mi soysan acaba baba?
Ah.
Yok yok, beraber gelin gelin. Yardım lazım. Gelin buraya.
Tamam.
Geldim geldim.
Ay.
Ece koş, Ece koş.
Hadi.
Burası arka taraftan gireceğiz. Gelin.
Tamam baba.
Sessiz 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 sessiz.
Tamam. Aha, aferin babaya.
Kimse var mı?
Bak.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Gelin şimdi.
<laughs>
Kimse var mı?
Çabuk.
Biz bankayı soymak için geldik.
Ya susun lan, susun lan, gelin buraya çabuk çabuk çabuk.
Sessiz olun. Sessiz olun. Babam gibi yapmamız lazım. Şşt. Bak bak Ece kitapta. Aha, kitaptan okuyor banka nasıl soyulur.
Bankanız.
<laughs> Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Aa, bir tane bombaya
Kaç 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 kaç.
Geri çekil.
ihtiyacınız var diyor. Bombaya sakın yaklaşmayın.
Bak Efe'ye bak, kapıya vuruyor.
Aha buldum.
Aha.
Bombaya şöyle.
Aha.
Aha.
Aa.
Aha.
<laughs> Efe.
Aha paralar. Paralar paralar paralar.
Lan ne oldu lan Efe?
Aldım aldım aldım. Paraları aldım baba. Gidelim.
Bir dakika Efe.
Kapı.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Efe sakatlandı. Efe'yi de kurtarmamız lazım buradan.
Tamam.
Ayağımda basınç hissettim.
Kapıyı açın.
<laughs>
Kapı.
Kapıyı açın lan, burada kaldı.
Baba anahtar sendeydi.
Açtım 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 açtım.
Heh.
Kalk.
Allah geç kalmayalım. Ay nereye
Olamaz olamaz
<laughs>
gideceğiz baba?
olamaz.
Araba lazım bize.
Kaç, hemen gelin şuradan bir araba alalım çabuk.
Arabacıya gidelim.
Ben başka bir yerden bir araba bulurum artık.
Gel gel baba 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 baba. Burada arabacı vardı baba, gel gel gel. Heh.
Burada, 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 burada. Aha. Bakayım.
Oha, arabaya bak, bu ne?
Dealership, evet. Ana.
Bu ne lan bu?
Bu da güzel baba, bunu alalım mı? Bu iyi.
Baba.
Alalım alalım gel.
Hangisi? Bu ne mu? Tamam gelin dışarıda bakalım aynısı bu vardı sanki.
Heh.
Aa bakın varmış aynısı.
Tamam işte bu bizim aldığımız araba. Oh süper.
Oh.
Heh.
Heh.
Bin.
Orçun nerede?
Heh. Orçun nerede ya?
Orçun nerede gene?
Orçun.
Baba Orçun ne yaptın gene?
Orçun nerede? Lan ana polis geldi.
Orçun!
Polis geldi. Polis geldi.
Kaçın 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 kaçın.
Aa!
Baba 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 kaç.
Orçun gitmiş.
Hemen bir dakika, hemen şimdi polisi
Orçun'u yakaladılar. Polis Orçun'u yakalamış baba. Nereye saklanacağız?
merak etme. Şimdi bu polisten kaçtıktan sonra Orçun'u kurtarmaya gideceğiz, merak etme. Şimdi ben bir
Tamam baba.
Gelin buraya.
Ama baba <laughs> polis geliyor baba.
polisi hemen biraz kandıracağım şimdi.
Kaç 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 baba. Kaçtık bayağı bir kaçtık. Aha.
Merak etme.
Baba!
Ben şimdi
Baba Ece de düştü arabadan.
Eller havaya, eller havaya. Polis.
Aa, baba baba
polis arkamızda, kaçmamız lazım.
Hey, durun dedim size.
yakalanacağız baba.
Alın size.
Allah!
Baba çabuk ol baba.
Allah!
Of babacığım.
Sıkıyorlar. Sıkıyorlar.
Ay hayır hayır.
Allah! Aa!
Oh hayır kaza.
Aa! Allah!
Ah.
Eller havaya dedim. Yoksa sizi
Ece kaç.
Baba ben paraları sakladım baba.
sıkarız.
Kızımın bir suçu yok. Kızımın bir suçu yok.
Gelin arabaya.
Kızımın bir suçu yok.
Beyefendi siz biz de polis merkezine. Küçük hanım sen de nerede yaşıyorsan oraya gidiyorsun.
Aa babacığım.
Hadi kızım.
<laughs> Babacığım seni
<laughs>
Kızım, kızım sen git.
çok seviyorum. Tamam babacığım.
Son vedanızı edin çünkü babanız mahkemesiz 10 yıl hapiste kalacak.
Aa babacığım.
Ne oha? Oha. Bir dakika ya.
Babacığım seni ziyarete geleceğim.
Merak etme kızım, zaten 7 saat sonra öleceğim zaten.
Paraları da aldılar. Ay tüh.
Sıkıntı yok. Kardeşlerine iyi bak, tamam mı?
Tamam babacığım sen hiç merak etme. <laughs> Baba. Babacığım.
Sakın ama sakın kaçmaya çalışmayın.
Babacığım. Ne yaptım arkadaşlar?
<laughs>
Babamı ziyarete giderim ben de. Son 7 saat ömrü olduğunu bilseler polisler onu var ya değil beni yakalarlardı. Ay olamaz canım babam bizim için kendini feda etti. Baba. Baba.
Merak etme kızım. Merak etme kızım. Bu dünyanın da böyle bir hali var işte.
Ay.
Ben artık ölürsem mezarıma bir çiçek koymayı unutma, tamam mı?
Ay. Merak etme babacığım, seni her gün ziyaret edeceğim.
<laughs>
Aa. Evet arkadaşlar, gelin bakalım yanıma.
Oo.
Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Yarınki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Like.
Bay bay.
Aa, Yusuf abiniz öldü. Bay bay. <laughs>